Baba Can ve Mini Can kanalımıza
Hoş geldiniz.
bugün yeni bir oyunla beraberiz. Hem oynuyoruz hem öğreniyoruz. Size iyi seyirler.
Evet.
Evet, şu an oyunumuzu Minican'ı verelim. Bu elimiz Mini Can oynasın. Ve biz onun oynadıklarını bakalım. Buyur Mini Can.
Teşekkür ederim.
Öncelikle bir ev yapalım istersen.
Evet.
Evimizi nereye yapalım?
Git şuraya.
Tamam.
Git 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 git. Git git. Şu dudu. Bu dudu.
Burayı yapmayalım. Bence yüksek bir yer yapalım. İşte gelenlerden kaçarız.
Evet. Sola dönelim. Kaçalım.
Dur bakayım. Şöyle bir etrafımıza bak istersen. Bak şurayı yapalım Mini Can. Bak biraz daha şöyle burayı yan tarafa git.
Heh, burayı yapalım.
Evet, burayı yapalım. Şöyle güzel bir ev yap bakayım.
Dur. Şunu kaçayım.
Tamam. Mini Can.
Ha.
Evet, şöyle bir evimiz başlayalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Önce şu otları kaldıralım önce. Evet. Evimizin olduğu yer temiz olsun ya. Sonuçta ev yapıyoruz.
Evet.
Evet, odunları, otları kaldırıyor Mini Can. Temizlik yapmamız lazım. Bak biraz daha aşağıya gel. Bak getir. Evet. Dur.
Au.
Dur oraya hemen bir tamirat yap.
Au.
Tamam. Mini Can, birim var.
Yok canım.
Hii, bak orada bir şey var. Hemen vur, kır bunu. Gel hemen onu şey yapalım.
Tavuk bu.
Evet, koş. <laughs>
<laughs>
Bak diyor, koş. Bice koş koş koş. Vur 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 vur. Aa, evet, bir tane daha var. Gel buraya. Ördekmiş bunlar, tavuk değil. Bak. <laughs>
Çocuk gidiyor oynuyor mu?
Oh. Vur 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 Mini Can, vur Mini Can. Bir daha vur. Ve ördek güle güle. Biz şimdi temizliğimizi yapalım.
Aa. Temiz değilmiş. Bir de.
Bak buraya açmış olduğun delik var bak orada.
Ay.
Şu deliği kapat önce.
Evet, buradan kapatılıyor.
Tamam.
Aç.
Şimdi bir de şurada otlar var bak. Şu otu da kaldır Mini Can.
Evet.
Evet. Bir temizlik yapalım ya. Bayağıdan beri bahçeye gelmediğimiz için burayı bayağı bir şey olmuş. Otlar sarmış.
Au.
Tamam, mesela şurada otları kaldır Mini Can.
Au.
Kaldır. Tamam, şimdi sen deliği kapat. Tamam. Hadi evimiz başlayalım mı?
Başlayalım.
Yoksa temizlik yapacak mısın biraz daha?
Başlayalım ya.
Tamam, başla bakalım hadi buradan. Bu ağacı da kaldır istersen.
Olur olur.
Mini Can.
Ha.
Kaldır onu bak, getir. Ben sana göster bir dakika. Verir misin?
Ağaçı kırıyoruz. Gördün mü? Ağaçı kırıyor.
Tamam.
Aa.
Tamam. Tamam. Bir dakika getir.
Gittim. Şey evi yakmak o.
Evet. Heh. Mini Can evimiz şöyle, buraya başlayalım. Evet.
Baba Can ben yapacağım evi.
Tamam.
Sen dişi koy. O kadar büyük olmuş Baba Can, yok çık geç kalır. Kayanlık da çöker, zombiler de gelir.
Bu kadar genişlik yeter mi?
Yeter yeter yeter.
Tamam.
O kadar çok geniş olmuş.
Evimiz geniş olsun ya.
İlk defa.
Çünkü bunun içinde senin de odan olacak, benim odam olacak, odalarımız ayrı olacak ama biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum, o kadar yeter. O zaman sana de koyalım.
Hı.
Sana de koyalım mı? Sen burayı yapıyorsun.
Evet, evimiz yapıyoruz. Bu kadar genişlik yeter mi?
Evet evet.
Hop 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 hop.
Yeter yeter. O kadar çok.
Hop. Hop. Tamam. Hadi Mini Can. Artık geri kalan sen yaparsın.
Au. Kırdım. Onu tuttuk. Au. Baba Can.
Hı.
Ev yapmamış.
Dur.
Güzel.
Bak burayı kapı yerini bırakalım Mini Can. Kır onları. Kır, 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 kır bunu da tamam.
Au.
Şimdi geriye dön. Bak arkaya dön az daha.
Döndüm.
Bak yere bak.
Baktım.
Evet şimdi buraya da koy tuğla bir tane.
Au.
Tuğla koy, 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 koy. Tamam. Şimdi bak şurada dalları kaldıralım Mini Can. Kır bunları. Evimizin işinde ne işiniz var sizin?
Au.
Tamam.
Ben o yüzden bunu yıkıyordum hep.
Tamam. Tamam. Şimdi arkaya dön.
Au.
Arkaya dön.
Döndüm.
Tamam. Şimdi burayı doldur artık buraları Mini Can.
Doldum. Ha, ay benim için çatının alanı geldi.
Dur. Bak buradaki dalları da kaldır. Tamam. Tamam. Onu da kaldır.
Şunları da kıralım.
Diğerleri kalsın. Onlar bizim evimizi gölge yapar. Sıcaklar daha rahat ederiz.
Au.
Haydi bakalım.
Au. Ye.
Haydi Mini Can. Haydi Mini Can.
Olmadı. Neden çekmedi?
Bak.
Galiba. Başlıyorum. Adam dondu galiba. Adam donmuş oluyor. Böyle yapalım istersen.
Tamam.
Diğerkini kırıyorsak güneşte başı başı güneş geçer. Bak bak Baba Can. Odalar kıy bakayım.
Hı.
Bak Baba Can. Aşağıda aşağı in. Tavuk. <gasps> Baba Can onu ben öldüreyim.
Ördek.
Ördek.
Kaçtı zaten o. <laughs>
Aa, orada delik var. Fareler, zombiler yeşil mi bir şey?
Minca kapıyı burayı çok yaptık ya. Kapıyı var ya şuradan yapalım bence. Bunu şöyle kıralım.
Of, şimdi o kadar çok oldu.
Bak. Burayı kıralım. Burayı kapatalım. Kapımız bu arada olsun.
Evet, açık kapıyı o kadar büyük olmayacak. Çünkü kapılar küçük olur.
Tamam. Burası iyi. Şöyle kapının üstünü de yapalım. Nasıl?
İki tane daha koy.
Ama bu sefer kapı çok alçak olmaz mı?
Güzel. Ama üst kata da koyacağız kapı. Oradan giyerler.
Dur. Kapının üstü şöyle bir desen yapalım. Bu olmaz.
Olsun babacan.
Bu daha iyi olmalı mı?
Evet. Babacan, istersen tuğlaları yeniden geç.
Hı. Tamam. Hadi sen yapabilirsin ya.
Evet, yapabileyim.
Hadi al. Bak gel.
Biliyorum buraya başım. 3 tane.
Evet. Hop bekle.
G.
Yap şimdi.
İn. Ev, bu evimi şişman da duyacak değil mi?
Kır onu. Bak aşağısı açık kaldı. Evet orada doldur gel. Evet Minca. Haydi Minican. Evet.
Yaparım ben buna.
Evet. Evet.
Bir oynadım gibi geliyor.
Tamam. Oynamadım. Daha yeni oynuyoruz ya.
Evet.
Hatırladın mı? Bir getir Minca. Şimdi burayı penceremizi yapalım. Evimize güneş girmesi lazım.
Heh, bu böyle bençi oluyor.
Sen kapat orayı, ben pencereyi ayarlayayım bir saniye istersen.
Babacan böyle bençi oluyor. Bakışlarda. Biliyor musun?
Minca sen orayı doldur. Ben bir pencere yapayım.
Tamam. Olayı açık bırakalım.
Hayır.
Tamam varım. Ben önce dolduruyorum. Babacan. Böyle bir bençiymiş olsun.
Oyunu yeni öğreniyoruz. O yüzden biraz sabırla beklemeni tavsiye ediyorum sana.
Babacan. Hayır, bir şey soracağım babacan. İstersen oraya kapı koyalım. Kapıdan bir bençi olsun mu?
Olur mu ya?
Olur.
Kapı bir defa olur evde. Her yerde kapı olmaz.
Hayır, hayır, kapı doğruya. Kafamı mı karıştırdım?
Şimdi buraya bir pencere ayarlayalım.
Evet.
Hii, tilki gelmiş Minican.
Anacığım!
Gel buraya. Al sana, al sana, al sana. Sen bizi nasıl evimize mi gelirsin?
Aşağı kaldı. <laughs>
<laughs>
Güçlü.
Anacığım tilki seni yiyecek. Oh, kaçtın herhalde. <laughs>
Bakayım başka ne varmış.
Aa, evimiz nerede? Aa, babacan o kedi bir şey yapmış kediler. Bak canım.
Biliyoruz yapmadığını ama bunu da buraya kenara koyalım ki kaçmasın.
Evet, bizim kedimiz olcu mu?
Evet, onun evi yapalım kedimize.
Evet. Kaçmışsın. Kediciğim. Kediler önüme şey mama verelim.
Evet, kedi de çok seviyor. Bak kaçtı işte.
<laughs> Kedicik. Ay, uslu dursana. Dur. Evet. Oyun. Aa babacan böyle büyük bir ev yapalım mı kediciye? Sonra kaşbaş. Olur mu? Babacan.
Hı hı.
Kedicik bak bak kaçacak.
Gel buraya kedicik.
Tuğlalar koyu. Babacan.
Hı.
Galiba güneş bak bak şişeye.
Evet, kedici ev yaptık.
<laughs> Babacan.
Efendim.
Kedicik. Kedileri beslemek de çok kolay değil mi?
Hı hı.
Mama veriyorsun oldu bitti.
Tamam, sen burada dur artık.
Kedici o kadar derin yapmayalım. Yoksa o kadar derin giderse... Au. Aa, buraya kapı koyalım mı?
Tamam, sen burada dur kedicik. Biz evimizi yap ki. Hii, bizim kedimizi göz dikmiş biri. Gel buraya.
Al al al.
Sen bizim kedimizi nasıl şey yaparsın?
Tilki. Göz dikmiş. O zaman tilkilerde. Aa babacan onu bayak. Anacığım. Babacan onu bayaktı. Bir sürü tilkiler geliyor akşam akşam. Anacığım zombi. Babacan kedicik kaçtı. Hayalet. Hayalet bu. Aa, hayalet hiç ölmeden duyuyor. Galiba gece yatmamış gerekiyor. Yatak bulalım mı babacan? Babacan, yatak bulalım mı?
Hı.
Aa,
Bunlar ne böyle mini Can?
bilmem. Bu hayalet iyi ki de... Anacığım. Babacan kaç. Babacan kaç. Eve gitsene.
Ama tilkiler bir şey yapmaz. Şu boynuzlu olana eğer onu döversen sana bir şey yapar. Şu boynuzlu olanı al. Babacan onu boş ver ya.
Sen burada dur.
<laughs> Allah'ım kediciğim yaşıldı. Kedicik. Aa, iki tane kediciğim oldu.
Evet.
İki tane kedicik olsun mu? Arkadaş olur hem.
Hii.
Anacığım, babacan yukarı çık. Ay bir şey öldürecekti. <laughs> Anacığım geldi. Babacan kediymişi gidelim.
Oh, kaçtık.
Uyuyalım mı? Şurada bir tane yatalım.
Yatalım da nasıl uyuyacağız burada Mini Can?
İki tane ikiye yapalım.
Hı.
Üçten. Heh. Sabah evimize devam edelim.
Tamam. Yorulduk. Al kulaklığı sana vereyim.
Evet.
Sen oyna biraz. Hı.
Evimiz gidelim mi babacığım?
Gidemeyiz. Yerde şeyler var. Bizi koştururlarsa.
Hayır. Burada yatak koyalım. Adamı uyatalım. Sabah bunlar ölü.
O zaman yatak bakalım bir ne varmış. Yatak var mı?
Vay.
Eşya diyor. Ne var burada bizim işimiz görücü olan? Hemen burayı yazalım. Yatak. Arayalım. Ah.
Ah, şu yatak olur. Koy, koy dışarıya. Buraya koy buraya. Evet.
Tamam.
Koy geçiyormuş. Hayır, diğer taraftan koyuyorsun buradan.
Dur, dur. Nasıl koyacağız?
Buradan.
Dur. Koyamadık, bekle.
Şu çan. Hayır, sen baştan yapıyorsun burayı.
Olmadı, bir dakika. Hemen ayarlayalım, bir dakika. Yatak dedik. Bakalım koyamadık mı? Koyamadık. Aa, nasıl koyacağız bunu ya? Burada zaten yukarıda kaldık.
Babacan aşağı inişik bunlar bir şey öldü.
Evet.
O yüzden burada yatmamış yaşım.
Bak buraya koy. Oraya yapıyor. Bak o dokunuyor. Ama onları şiş be babacan. Onları yapacağız biz. Ha, bunları alamıyoruz biz. Bunlar sıfır babacan. Babacan. Bunlar sıfır.
Tamam, buraya yatak koymamız lazım bizim Mini Can.
O da yatak.
Oradaki yatağı koyamıyoruz. Onunla sadece kırım yapabiliyormuşuz. Dur bakayım ne diyor burada. Evet. Daha fazla göstermek için alt tuşu basın. Basıyoruz. Bak burada bloklarımız varmış. Değişik değişik.
Babacan önce yatalım mı ya?
Tamam.
Evet oldu oldu oldu.
Heh. Oldu.
Yat. Yatmak için. Aa bunu başım demiştim.
Dur.
Bunu başım.
Heh. Oh.
Hadi bas.
Nasıl yatıyoruz? Yattık. Oh be. Sabah oldu.
Aa sabah oldu.
<laughs> Şimdi evimize gidelim.
<laughs>
Yataklarımızı kıralım buradan.
Aa onu almamış. Olsun. Gay onlar sabah sabah bir şey yapar.
Evet. Evimiz nerede?
Hayaletler yok.
Evimiz nerede?
Evimiz.
Nerede bizim evimiz? Kendimize ev yapmıştık. <gasps> Evimizi mi aldılar bizim?
Onlar evimiz çalınmıştı.
Evimiz nerede bizim ya?
Aa ben biliyorum.
Nerede?
Kaybettik. Heh.
Evet burada. Bulduk. Oh be. Evimize biri girmiş bizim. Sen bizim evimizde ne işin var? Çık evimizden çabuk. Çık. Burası bizim evimiz. Ve kendimiz çabuk ev yapmamız lazım ki. Heh.
Bu bir domuz. Domuşu besliyor.
Evet. Hadi sen yapar mısın duvarları? Ben çok yoruldum. Duvar yapmaktan ellerim acıdı. Evet Mini Can. Evimizin duvarlarını bitirelim artık. Bir an önce akşam olmadan.
Akşam oldu zaman yatağa yatış.
Evet, son çatıyı yapmamız gerekiyor yarına.
Yarına kadar yapacağız buna.
Evet. Hızlı hızlı Mini Can. Hızlı hızlı hadi. Hadi usta.
Sen daha çok öte gittiğin için bunları düşünmüyorum.
Hı hı. Bu oyun çok güzelmiş.
Anlatacağım.
Bu oyunu sevdik biz.
Evet. Her gün...
Ve siz de sevdiyseniz arkadaşlar beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve biz daha çok çekelim bu oyunu.
Evet. Evet. Baba Can her gün çekelim mi bu oyuna?
Hı. Eğer arkadaşlarımız beğenirlerse, izlerlerse her gün çekeriz tabii ki de.
Ama çünkü her gün daha anca anca çekiyoruz ya.
Hı hı.
İşte arkadaşlarımız istemedi.
Evet, izlesinler değil mi bizi?
Evet.
Burayı pencere yapmayalım Mini Can. Buradan yoksa bizim evimize girerler. Bak hatta şuradaki duvarları, yerdeki betonları kır sen. Bak şu yerdekileri kır.
Yok böyle duyun.
Şunları kır da evimize gelmesinler.
Al. Kırdık. Onların yüzünden geliyorlar demek ki evimize.
Evet. Şöyle etrafımızı bir şey yapalım.
Aa yağ koyalım mı? Yağ.
Dur önce duvarlarımızı yapalım da. Ondan sonra hani bak buna biraz derin yapalım ki evimize gelmesinler.
Yağ koyalım, oradan yavrular öldü.
Evet.
Yavrular inşallah. Ama buradan bir şey atabilirmiş.
Bizi burada atlamak gibi işimiz yok zaten. Buraya evimize girmesinler diye yapıyoruz. Bak Mini Can ne kadar güzel yapıyorsun sen. Bayağı öğrendin bu oyunu.
Evet. <laughs>
Eyvah, çukura düştük. Evet, ah tamam.
Gay aa.
Aferin sana.
Sabah öldürdüğümüz koymuş geldi.
Evet. Bizim evimize gelmek istiyor ama biz kabul etmeyiz. Bakayım.
Galiba ev. Ha bizim evimiz istemiyorlar. Onlar dışarı duruyorlar.
Hı, tamam. Hadi ya buraya bir kapı koyalım da.
Aa Baba Can oraya bençi koymuşsun.
Dur önce kapımızı alalım.
Kapı nerede? Ya tam çıkın.
Bakalım bir kapı var mı? Evet.
Kapıyı. Bu kapı olsun Baba Can.
Evet.
Hayır oraya yatağa koyma. Oraya koy. Koyduk. Onat. Üç katı da koy. Üç katı da koy. Üç katı koy Baba Can.
Tamam bir dakika. Tamam.
Üç katı da kapıyı koyalım da.
Şimdi
Ya da bençi.
kapıyı koyduk. Üstü pencereye gerek yok. Şöyle bir dekorasyon seçelim.
Evet.
Hı hı. Tamam. Hop hop. Hop burayı kapatalım.
Ha ben hemen.
Kapı açılsana. <laughs> İçeride kaldık. Kapıyı açamıyoruz.
Hayır çünkü böyle başlayacağım.
Hı.
Kapat kapat kapat.
Ha. Tamam, öğrendik. Kapı... Penceremiz lazım.
Hayır ben şey yaparsak işinden giyelim.
Tamam, onu göre girmişe de bir pencere yapalım.
Ha, bir tane bençi yapalım mı?
Hangisinin olsun Mini Can penceremiz?
Bu.
Bu mu?
Evet.
Tamam.
O bençi kıyamazdan. Hani bençi?
Dur bir saniye.
İki tane.
Tamam. Evet.
Aa, ben yaptım babacan. Dışarıda kaldı bençin.
Ve penceremiz de oldu. Bak.
Babacan.
Efendim. Başka pencere yapalım mı?
Aç.
Başka bir yerde ister misin?
İşte.
Nereye?
Şuraya.
Buraya mı?
Evet.
Tuf, tup, tup. Hemen.
Ama dışarıda ya. Dışarıda da var bence.
Hı. Oh. Güzel oldu.
Evet.
Bugünlük bu kadar yeterli arkadaşlar.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.